C S Akvaryum'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, yavru sultan papağanımız uzun bir zaman ardından büyüdü maşallah. Kızım onu büyüttü. Şırıngayla baka baka büyüttü. Şu anda da satışa hazır maşallah.
Yeme düşünce vereceğiz.
Yeme düşünce sahibi kim olacak bakalım. Şırıngayla büyüttük beyefendi. Küçük küçük küçük. Çok güzel el beslemesi, el alıştırmalık.
Ne güzel.
Gayet güzel. Gel. Çiko gel. Gel bak burada ne var Çiko. <laughs> Gel burada ne var Çiko. Gel. Al. Bu da bizim soytarı Çiko'muz. Hiç rahat durmuyor. Öbürkünü kıskanıyor. Gel. Gel.
Papağanımızı çok kıskanıyor.
Papağanı aşırı derecede kıskanıyor. Çok yaramazlık peşinde işi gücü. Evet arkadaşlar, sahiplendirmek istiyoruz bunu ama güzel bir kişiye gitmesini istiyoruz. Çünkü şırıngayla el beslemesi kızımın emeği.
Oy.
Isırır, bir şey olmaz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gayet güzel bir papağan. Bizim soytarı Çiko'yu göstereceğim size ama rahat durmuyor. Tam soytarı. <laughs> Kameraya çıkmak istemiyor. Kamerayı görünce hemen kaçıyor. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel gel. Korkma gel. Gel seni kamerada göstereyim. Neyse, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ne oldu?
Sonunda geldi Çiko Bey. Çiko. Papağanı yere bırak yanına bakayım.
Video çekiyor musun?
Kaçma. Kaçma soytarı. Normalde telefon olduğu zaman geliyor. Kamera açık olduğu zaman kaçıyor bizim kuşumuz.
Çiko gel.
Şimdi de yaramazlık peşinde beyefendi. Evet arkadaşlar, çarçüllümüze eş bulduk. Çok güzel bir tane dişi buldum. Gayet güzel.
Dişi çok tatlı bir şey. Hepinize merhaba arkadaşlar. C S Akvaryum'dan herkese selamlar. Horozumuzu e, sahiplendirdik Kemal Gül arkadaşımıza. Horoz biraz asabi. Rahat durmuyor. Direkt saldırıyor. Gergin, kıvırcık cinsi bir horoz. Vallahi bizi perişan etti beyefendi. Saldırıyor. Gayet de güzel bir horoz. Maşallah boylu poslu. Ee, Kemal Gül linkini kullanan Doğan kardeşimiz geldi. Doğan Doğan Eşkin şeyleriyle atıyordu. Ondan olmayınca birkaç hesabını değiştirmiş. Bayağı zamandır da katılıyordu. Şu an ilk defa bir horoz kazandı. O da hayırlı uğurlu olsun kardeşime.
C S Akvaryum'a böyle bir horoz çekilişi yaptığı için teşekkür ederim. Kanala, kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok agresif arkadaşlar. Bakın tepki veriyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kendine iyi bak. Horoza sahip çıkabileceğim mi bilmiyorum artık. Gerisi sende. Ramazan Gürses kardeşimize de bu fırsatı verdiği için teşekkür ederiz. Tavşan çekilişine de müşterimizi bekliyoruz. Ee, daha kimse gelip almadı. Yeri uzak olduğu için. Kardeşimizin de e, büyük bir ihtimal Gebze uzakmış. Uzak olduğu için Gebze'den de gelemiyor. Yaşı küçük herhalde. Ee, gelebilirse teslim edeceğiz tavşanımızı. Videosunu e, ilave edeceğiz bu videoya. Kendinize iyi bakın. Merhaba arkadaşlar. C S Akvaryum'dan herkese selamlar. Arkadaşlar tavşan çekilişine kazanan arkadaşımız gelmedi. İkinci yedek arkadaşımız da gelmedi. Ee, tavşan çekilişini bitirdik. Kimse kazanmadı. Horoz çekilişini kazanan arkadaşımız bir önceki videoda gösteriyor. Şu an e, onu atacağız. Şu anki çekilişimizle muhabbet kuşuna söz vermiştik. Gel oğlum. Gel. Yarı evcil bu. Bunda herhangi bir şeyi yok. Ee, bu kuşumuz gayet güzel. Rengi de hoş. Bu kuşumuzu çekilişe koyuyoruz. Bir tane müşterimizin adına. Sağ olsun. Ee, bu kuşu çekilişi yapacağız. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Sadece bir kez katılıyorum diye yazın. Geç. Gel buraya. Onu yakalıyoruz sonra. Ee, bu çekilişe koyduğumuz muhabbet kuşunu sadece bir kez katılıyorum yazın. Çok fazla yoğun yazmayın arkadaşlar. Sonuçta biz elle yazıyoruz bunu. Bizi uğraştırıyor. Bazıları iki kere, üç kere yazıyor. Sizden ricamız bir kere yazın yeter bize. Çok fazla yazmanıza gerek yok. Sadece katılıyorum diye yazın. Videoları sonuna kadar izleyin. Videoyu sonradan izlemeyip de bana soru sormayın.
Videoyu sonradan hani adam izlemiyor, bana soru soruyor. Ya soru sormayın. Video açıklaması var. Biz bu videoyu on dakikaya uzatmamız gerekiyor. Bu videoyu on dakikaya uzatma sebebimiz YouTube bizden bir dakika veya iki dakika istemiyor. on dakika video olsun diyor. on dakika atın ki diyor hani en azından yaptığınız bir emek olsun. Ama emeğimize karşılık da bizim sizden istediğimiz videomuzu sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Video sonuna kadar izlenmediği zaman bizim de işimize yaramıyor. Bize abone olma veya şunu yap demiyoruz. Sadece videoyu izleyin, like atın. Bize sadece abone olmanıza da gerek yok yani. Normal şu an aboneliğimiz sağ olsun bizi bilen biliyor. Abone olan da oldu. Allah razı olsun hepsinden. Videolarımızda temelli izleyenler de var. Ama bazıları misal videoyu atlatarak izlediği zaman bizim işimize gelmiyor. Ben de bu sefer sıkılıyorum. Video atmak istemiyorum. E bu sefer de ne oluyor? Şansı olan arkadaşların bazılarına şans doğmuyor. Şans olmayınca da e bu sefer öbür arkadaşlar hem bana saygısızlık yapmış oluyor hem diğer e, sürekli izleyen arkadaşlara saygısızlık oluyor. Sizden ricam videoyu sonuna kadar izleyin. Bu arada da konuğumuz Muammer kardeşimiz var. Muammer kardeşimiz e, bizim iki bin aboneye özel. Gel bakalım. Bu da ele alışkın Sultan Papağanı. Bunu da e, kendisi herhalde amcası sokakta mı yakalamış? Çocukları kanatlarını falan yolmuş. iki bin aboneye özel bunu abi benim adıma koyar mısın dedi. Ben de tamam dedim. Koyma bunlara iki bin aboneye özel bırakma sebebim var mı Muammer?
Var abi. E, normalde ben bu kuşu satacaktım. E, bir, birine götürdüm. O kişi beni yanlış anladı. O yüzden ben de sinirlendim. Çekilişe bırakmak istedim.
Yani iki bin aboneye özel teşekkür ederiz. Koy, hani sen kendin koydun iki bin aboneye özel.
Evet abi.
Biz de bakarız iki bin aboneye özelde biz bunu e, yanına bir tane daha artık daim yaparız. O şekilde ilave ederiz buna. Yeni güvercinlerimiz de geldi. Onları da size e, videosunu çekelim arkadaşlar. Videosunu çektiğimiz zaman şöyle e, iki bin abone özel Sultan Papağanı Muammer kardeşimiz daim yapıyor. Teşekkür ederiz ona da buradan. E, bazı vatandaş da bana ait diye söylemiş. İftira atıyor. Bana ait olan bir hayvan olsaydı ben şimdiye kadar bunu elimde tutmazdım. Ve güvercinlerimizle kendi kanalımızdan gelen arkadaşlarımıza otuz T L ücretten vereceğiz güvercinlerimize. C S Akvaryum adına. Gelin geçelim şu an onu güvercinleri gösterelim. Evet arkadaşlar, güvercinlerimiz burada. Kelebekler var, postalar var, tipler var içinde. Şu şekilde güvercinlerimiz elimizde mevcuttur.
Yani elimizde mevcut böyle güvercinlerimiz var. Malzemelerimiz zaten var. Allah'a çok şükür. Yüce Rabbim olmayana da versin. Burada oyunlu kuşlarımız var. Yakalamış olduğumuz kaçak dumanlı var. Şey, ee, neydi ismi unuttum. Misal içinde dumanlısı var. İki tane dumanlı. Bunlar misal gayet güzel kuşlar. Şu kuş kupa kaldırmış bir kuş. Annesi, babası artık kendisini de bilmiyoruz. Daha yavru kızması. Bu şekilde dumanlılarımız var. Bir dumanlı bir çakmaklı. Ha, bunun ismini de aklıma geldi. Nuhudi. Ee, burada da kelebeklerimiz var yine. Bu kelebeklerimiz de sarı kafalardan gelme. Burada yine karabaş karakuyruk var. Ee, yine kelebeklerimiz, dolapçılarımız var. Muhabbet kuşumuzu soruyor bazı arkadaşlarımız. Muhabbet kuşlarımız kalmadı arkadaşlar. Şu an muhabbet kuşlarını bitirdik. Bizim çekilişte olan arkadaşımız da zaten buraya kaçmış. Yukarıdakilere kur yapıyor. Şu anda arkadaşlar ee, kuşlarımız yine var elimizde. Çok şükür. Bir takım burada bangoyla postayı eşe attım. Bakalım onlara deniyoruz. Muhabbet kuşlarımız da elimizde kalan mevcut bunlar. Getirdiğimiz kuşlar bitti çok şükür. Yine devamı gelecek onların. Burada da bir takım var. Annesiyle babası yavrusu var. Aa, kuş yumurtlamış maşallah. Yumurtasını atmış. Bu Nuhudi dişiyle bu kelebeğe eşe vurmuşlar ama ben bunu bizim Nuhudi ile eşe vuracağım. Yumurtasını atmış. Yavrusu biraz büyüsün. Ondan sonra burada bizim postalarımız var. Altında mavi güvercin yavrusu var. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi ee, şu anda zaten dükkanda çok şükür malzemelerimiz mevcut. Genellikle pet shop malzemeleri bulunuyor mu? Kedi köpek diyor. Malzemelerimiz var. Kedi köpek malzemeleri elimizde oluyor. Kedi yatağından tut tırmalamasına kadar hepsi var elimizde.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çekilişlerimiz devam ediyor. Sadece bir kez yazarsanız sevinirim. <coughs> Pardon. Güvercin isteyen arkadaşlarımız da e, güvercin çekilişi yapacağız. Ama şu an değil. Biraz daha kuş gelişi biraz yoğunlaştıralım. Bu saatten sonra işte bir sonraki partilere güvercin çekilişi yapacağız. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.